Sie waren ja lange Zeit ein Mitstreiter Erdogans, sozusagen Brüder im Glauben. Sie haben auch gemeinsam gegen das säkulare Militär sozusagen paktiert, gekämpft. Wie kam es zum Bruch? Und woher kommt dieser große Hass? Sie vergleichen ja jetzt Erdogans Anhänger auch mit Hitlers SS. Wie kommt es dazu?
Nasıl? Yok öyle bir kere başta onunla çok sıkı münasebetim olduğu söylenemez. Hayatımda bir kere belediye başkanı iken zannediyorum o bana ziyarete geldi, ben de ona ziyarete geldim. Bir çay ikram ettim etmedi mi bilmem. İkinci görüşme parti kurmak istediği zaman yanıma geldi. Bu FEM şimdi el koydukları, temellük ettikleri FEM okulu vardı. Orada üstte burada gördüğünüz oda gibi bir odada kalıyordum. Parti kurmak istiyorum, Necmettin Erbakan'dan ayrılmak istiyorum dedi. Bana fikirlerimi sordu. Ben de bana fikirlerimi soran insan hasmım bile olsa, can alıcı düşmanım bile olsa düşüncelerimi ifade ettim. Hocayla vuruşmadan, çatışmadan dedim bu işi yapın. Bir de Türkiye'de askeri darbeler birbirini takip ediyor. Onlarla iyi geçinirseniz bir şey yapabilirsiniz. Bir de zannediyorum böyle 20 sene evvel zaten söylemiştim. Demokrasi geriye dönüşü olmayan bir sistemdir esasen. Cumhuriyet geriye dönüşü olmayan bir sistemdir. Bugün havuz medyası dediğimiz o medya aleyhimde o zamanlar yazılar yazmışlardı. Bunları söyledim. Askerlerle iyi geçinmesini söyledim. Ve kendi düşüncelerimi samimi olarak ifade ettim. Bir, böyle bir görüşme oldu. İkincisi Saraybosna için onlara yardım olsun diye bir futbol tertip etmiştik dünya çapında. O zaman belediye başkanıydı. Tansu Hanım da başbakandı. Tansu Hanım da gelmişti oraya. O geldi benim yanıma oturdu orada. Bir iki kelime ettiğimi de hatırlamıyorum ben. Fakat aynı karede buluştuk. İşte bütün görüşmemiz hepsi bundan ibarettir. Fakat bu arada antiparantez şunu ifade edeyim. Benimle parti kurmak için düşüncemi almak üzere görüşmeye geldiğinde asansörle aşağıya inerken daha o zaman yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım. Yani alternatife tahammülsüzlüğünü ta o zaman ifade ediyor. Bir yanlış anlama var. Bir antiparantez bir şey daha arz edeyim ben. Belki bazı arkadaşlara hususiyle bu HSYK seçimlerinde ben arkadaşlara tavsiye ettim. Demokrasi adına önemli bir adım olduğundan dolayı demokrasi, insan hakları, Avrupa Birliği falan deyince ben de destekleyin falan dedim. O da adımı söylemeden Pensilvanya'ya teşekkür ederim dedi. Pensilvanya oldu benim adım. Adımı bir kere andığını hatırlamıyorum. Ya adımı bir kere andığını hatırlamıyorum. Yani bir yakınlık olup olmadığını bu mülahazalarla bence değerlendirmede yarar var. Ama demokrasi, insan hakları, Avrupa Birliği, NATO filan dediğinden dolayı Daha evvel merhum Süleyman Demirel de bu mülazayla teşvik etmiştik. Merhum Turgut Özal'a da teşvikte bulunmuştuk. Merhum Bülent Ecevit'e de teşvikte bulunmuştuk. İsmet Paşa'yı bilmiyorum. Ben çünkü o zamanlar çocuktum, gençtim, bilmiyorum. Ama tanıdığım dönemde demokrasiye inanan insanlar herkese tavsiyede bulundum ben şahsen. Dolayısıyla onlar da vaat ettiler. Hüsnü zannımıza yenik düştük. Dedikleri şeylere inandık ve duygularımızı ifade ettik. Ama ben hayatımda hiç oy vermedim kimseye, hiç kimseye oy vermedim. Onlara da oy vermedim. Fakat bu arada antiparantez şunu ifade edeyim. Benimle parti kurmak için düşüncemi almak üzere görüşmeye geldiğinde asansörle aşağıya inerken daha o zaman yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım. Yani alternatife tahammülsüzlüğünü ta o zaman ifade ediyor.